Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Lina ile beraber makarna yiyoruz. Evet Lina, ne yiyorsun? Marul mu yiyorsun? Ye. Ben de yiyorum, Lina da yiyor. Hmm. Güzel mi? Lina sade yiyor. Ben de ketçap ve mayonezli yiyorum. Güzel mi Lina? Güzel mi? Hmm. Hmm. Hadi yemeğimizi bitirelim. Lina, makarnayı çok mu sevdin? Ama o benim. Ye. Aa, <laughs> acı mıydı? Alkış. Güzel miydi? Güzel yaptın. Ama benimkinden alma. Benimki acı. Sen buradan al. <laughs> Sen niye abinkinden alıyorsun ki? Ama alabilirsin çünkü sen benim kardeşimsin. Oh.
Abba.
Efendim abicim. E ben ne yiyeceğim? <laughs> O zaman ben de seninkinden alacağım. Allah. Aferin sana. <laughs> Ama benimki de acı. Bak yemiyorsun. Allah. Lina, ne demek istersin? Güzel mi? Güzel mi? Allah. Hayır, benimkinden olmaz. Bak benimkilerin hepsini yedin. Ben de yiyeceğim ama. <laughs> Sen mi yiyeceksin? Bak senin var orada. Oo. Allah. Bak ne güzel. Güzel mi? Güzel mi? Hmm. Hmm. Ne oldu? <laughs> Ne diyorsun acaba? Anlamadım ki.
Anne.
Mama. Ne oldu?
Bakayım. Lina, yarış yapalım mı? Ne? Su mu istiyorsun? Tamam. Ben sana şimdi su getiriyorum. Suyunu da getirdim. <laughs> Lina, sen suyu neden istedin? Aha bak, neden istemiş. Belliydi zaten, yaramazlık yapmadan olmaz. Ah, ah, ah. Hey. Ah, ne oldu? Ah, ah. Ah, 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 ıslandım, ıslandım, ıslandım. Ah, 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 ıslandım, ıslandım. Ah, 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 ıslandım. Mama da yap, mama da yap. Bak ben de yiyorum. Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Ah, hepsi oldu. Ah, hepsi oldu. Ah, ah, ah. Su oldum, su. Ah, ah, su oldum, su. Ah. Lina ne yapıyorsun sen? Makarna oraya dökülür mü? Makarna hep ıslandı. Aha. Ama sen hiç mama yapmıyorsun ki. Mama yapmazsan büyüyemezsin. Lina senin yiyeceğin yok. Gel. Sana abi. <laughs> Başlat. Gel. Hayır, nimet atılmaz. Lina ne yapıyorsun? Öyle yapılır mı? Tamam, yoğurtla makarna yenir ama o tabakta yenir, sen de.
Ne yiyorsun sen? Yoğurt mu yiyorsun? Bak ya abi sana yedirsin. Gel. Ah Lina ah. Yemek yedirmeye çalışıyoruz. Ona da izin vermiyor. Güzel mi? Lina. Güzel mi? Lina. Aa, ne oldu? Hayır. Ma yap. Ma. Aa, ne oldu? Ee, ne oldu? Aa. Ay. Ah. Ama Lina yapılmaz ki onlar. Ama böyle olmaz ki. Ev battı. Eyvah eyvah. Evet, Lina'ya bir yoğurt yedirirken en sonki halimiz budur. Evin ortalığı falan gitti. Şimdi Lina ne yapıyoruz? Kendinize iyi bakıp kanalım, kanası, kanalınızı bu. <laughs> Oraya baştan alalım. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hadi gel bay bay yapalım. Lina gel. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Öpücük yolla.